Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Hem piyasa açısından hem XRP açısından yorumlamaya çalışacağız. İlk olarak XRP'deki genel tablodan başlayalım isterseniz. Son 24 saatte %0.15'lik fiyatta düşüş görüyoruz. Hacimde de %32.24'lük düşüş var. 1.2 milyar seviyelerinde şu anda XRP'nin hacmi ve bununla birlikte de CoinMarketCap verilerinde hacim açısından 8. sırada, Market Cap açısından 6. sırada yer alıyor. Bitcoin'e de bakalım isterseniz. Bitcoin'de de son 24 saatte %2.76'lık yükseliş var fiyatta ve şu anda baktığımızda geçtiğimiz birkaç dakika içerisinde bir ufak düşüş görüyoruz. Onun dışında hacimde %29.51'lik artış var. 37 milyar 765 milyon dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi ve ayrıyeten şöyle son 24 saatte piyasadaki duruma bakacak olursak %15.36'lık yükseliş var. Market cap'te de %3'lük bir artış var ve 1.72 trilyon civarında şu anda piyasadaki market cap. Şimdi haberlerimize geçecek olursak cointürk.com'un haberi: Ripple yöneticisinden XRP açıklaması, üçüncü bir seçenek yok denmiş. Bu üçüncü seçenek ne? Buna hep birlikte bakalım isterseniz. Ripple'ın baş teknoloji sorumlusu, CTO'su yani David Schwartz, bir dizi yeni tweette şirketin XRP varlıklarının incelikleriyle ilgili değerlendirmeler yaparak şaşırtıcı gerçekleri ortaya koyuyor. Schwartz ayrıca Ripple'ın bu dijital varlığı yönetmeye yönelik orijinal planına ışık tutuyor denmiş. Ripple'ın XRP varlıklarının yapısı. Ripple'ın XRP varlıkları iki farklı kategoriye ayrılmış durumda. Bunlar cüzdanlarda bulunan XRP ve emanet hesaplarda kilitli tutulan XRP şeklinde. İkincisi her ay kademeli olarak piyasaya sürülüyor. Yani emanet hesaplarda biliyorsunuz kademe kademe XRP'ler salınıyor. Piyasaya sürülen XRP'nin önemli bir kısmının geçmiş olaylarda sürekli olarak emanete iade edilmiş olması dikkat çekici. Ripple'ın XRP dağıtımı ile ilgili olarak Mr. Huber isimli kullanıcının attığı bir tweette yanıt veren Schwartz, şirketin XRP varlıklarını yönetirken karşı karşıya olduğu seçenekleri açıkladı. Ona göre Ripple ikili bir kararla karşı karşıya: ya mevcut XRP hacmini tutmaya devam edecek ya da XRP varlıklarında bir azalma başlayacak. Bu senaryoda üçüncü bir seçeneğin olmadığını vurguluyor. Yani ya XRP hacmini tutacak, XRP hacmini bu şekilde devam ettirecek ya da XRP varlıklarında azalma olacak. Yani yakım senaryosu burada gözlemlenebilir.
Schwartz, Ripple'ın XRP varlıklarının azaltılmasını hızlandırmayı amaçlayan orijinal planına ışık tutuyor. Bununla birlikte mevcut manzara göz önüne alındığında bu ilk plan muhtemel kılacak herhangi bir makul olay dizisi tasavvur edemediğini samimiyetle itiraf ediyor. Schwartz, bunun gerçekleşebileceği varsayımsal bir senaryoda bile böyle bir yaklaşımın sağlayacağı somut faydalar konusunda şüpheci. Stratejileri keşfetmek, eşantiyonlardan ortaklıklara denmiş. Schwartz'ın ortaya koyduğu üzere ilk plan XRP arzını azaltmak için eşantiyonlardan yararlanmayı içeriyor. Ancak XRP için bir piyasa fiyatının ortaya çıkmasıyla birlikte bireylerin eşantiyonları kişisel kazanç için kullanmaya başlamasıyla bu yaklaşım zorluklarla karşılaştı. Sonuç olarak bu yöntemin durdurulması gerekti. Ripple kilitli satışlar ve XRP'nin ortaklar için teşvik olarak kullanılması gibi alternatif stratejileri araştırdı. Ancak Schwartz keşfedilen hemen her şeyin XRP satmakla eşdeğer olduğunun ortaya çıktığını belirtiyor. 10 yıl süren bir yolculuk, Ripple'ın ilerlemesi. Schwartz, Ripple'ın yolculuğuna bir bakış sunarak şirketin başlangıçta 5 yıllık bir plan olarak kavramsallaştırılan 10 yıldan fazla bir süre içinde olduğunu kabul ediyor. Yolun yarısını aşmış olmasına rağmen Ripple'ın yaklaşımı ve piyasa dinamiklerine uyum sağlama kabiliyeti devam eden stratejinin temel unsurları olmaya devam ediyor. Kullanıcıların emanetteki arzı yakma olasılığı hakkındaki sorularına yanıt olarak Schwartz temkinli davranmaya devam ediyor. Ona göre emanette tutulan arzı yakmak mantıklı değil. Ayrıca böyle bir fikri net bir şekilde reddediyor. Yani bu emanet cüzdanlarda biliyorsunuz her ay 1 milyar, işte 500 milyon, 200 milyon XRP dolaşıma sunuluyor. Sonrasında bir miktarı çekiliyor. Burada yatırımcıların dikkatini çeken konu işte bunların sürekli olarak bir kısmının geri çekilmiş olması. Bu nedenle de hani oradaki emanetteki XRP'leri topluluk yakılsın diye istiyor ama burada Schwartz'ın anlattığına göre emanette tutulan arzı yakmak mantıklı değil. Çünkü onlar ilerleyen süreçte yeniden dolaşıma sunulacak. Kademe kademe de olsa işte hacmi etkilemeden, piyasayı etkilemeden bir şekilde ufak ufak dolaşıma sunulacak ve onları da yeniden dolaşıma sunacaklar. Bu sayede de onlar eğer yakılırsa yüklü miktarda bir para anlamına gelir ve bunu da finanse etmek çok zor olur diye düşünüyorum. XRP'de durumlar bu şekilde. Bir de son olarak bir haberimiz var. Yine bu da investing.com'un haberi. XRP Ledger cüzdan adresleri piyasadaki toparlanmanın ortasında 5 milyonu aştı. Dijital para birimi XRP ile ilişkili bir blok zinciri platformu olan XRP Ledger kayıtlı 5 milyondan fazla cüzdan adresiyle yeni bir zirveye ulaştı.
Bu kilometre taşı Bitcoin'in 45.000 dolar eşiğinin üzerine çıkmasıyla vurgulanan daha geniş kripto para piyasasındaki yeniden canlanma dönemiyle uyumludur. XRP Ledger ile yakından bağlantılı olan Ripple hem emanet hem de harcanabilir hesaplarda yaklaşık 45 milyar token ile XRP'nin önemli bir bölümünü elinde tutuyor. Defterin analizi XRP sahiplerinin çoğunluğunun her cüzdanda 20 ila 500 token ile mütevazı bir miktara sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Bu dağılım dijital varlığa daha küçük yatırımları olan geniş bir kullanıcı tabanına işaret etmektedir. Dahası veriler 2 milyondan fazla XRP hesabının toplu olarak yaklaşık %182 milyon XRP bulundurduğunu göstermektedir. XRP arzının 100 milyara yakın olan toplam değerinin şu anda 56,41 milyar USD olduğu tahmin ediliyor denmiş. Burada da XRP Ledger cüzdan adreslerinin artışını ve 5 milyon adete ulaştığını cüzdan sayısının görüyoruz. Burada da XRP'ye olan yoğunluğun arttığını, ilginin arttığını rahatlıkla belirtebiliriz. Şimdi piyasa için beklentilerimizi geçecek olursak evet Bitcoin fiyatı biraz daha toparlamış. 46.200'lere kadar düşüş görmüştük. Şu anda 46.600'lerde ufak dalgalı bir şekilde ilerleyebilir. Bu beklenilen bir senaryo çünkü direkt olarak 53.000'e, 50.000'e veya ne bileyim 100-150 bine çıkmasını kimse bekleyemez ki geçtiğimiz günlerdeki o sert düşüşte buna örnekti. Düzeltmeler yapacak, kar satışları gelecek, bir şekilde fiyatlar aşağıya çekilip yukarıya düşecek. Düzeltmeler yaparak ilerlemesi burada Bitcoin'in yerini çok daha fazla sağlamlaştırır. Bulunduğu noktalarda çok daha sağlam bir şekilde ilerleyiş yaşayabilir. Piyasa adına beklentiler neler? En azından şunu söyleyelim. Bitcoin ETF'leri ile ilgili biliyorsunuz çok büyük bir beklenti var ve bu beklentinin karşılanması durumunda Bitcoin'de gerçekten güzel yükselişler bekleyebiliriz. Bitcoin Spot ETF başvuruları için ortalama herkesin konuştuğu tarih çarşamba günü, perşembe günü, belki cuma günü. Yani bu hafta içerisinde bir şekilde Bitcoin Spot ETF'leri ile ilgili bir onay beklentisi olduğunu piyasanın söyleyebiliriz. Bu onay geldiği takdirde önümüzdeki hafta Bitcoin Spot ETF işlemleri de borsalarda sunulacak ve işleme başlayacak. Bu da Bitcoin'in fiyatının gerçekten sert bir şekilde yükselmesine sebep olabilir. Burada konuşulan rakamlar 53.000, 55.000, 58.000 dolar bantları, önümüzdeki haftaya kadar o seviyeleri görebileceğine inanıyor piyasa. En azından pek çok kaynaktan aldığım durum bakış açısına göre bu şekilde bir insanların beklentisi var. Gerçekleşir mi? Bitcoin Spot ETF başvuruları onaylanır mı? Bunu birlikte göreceğiz. Şimdi bu haber gelene kadar en azından biraz daha kaldıraçlarda dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü ters bir pozisyonda çok rahat bir şekilde kalabilirsiniz. SEC işte erteleme kararı alır. Çok düşük bir ihtimal. %90'a %10 gibi bir oran var. Ama red kararı gelmesi durumunda da Burada çok büyük miktarda kayıplar söz konusu olabilir. Bu nedenle biraz daha temkinli yaklaşmakta en azından karar açıklanana kadar fayda var diye düşünüyorum. Tabii Bitcoin'in tek odak noktası şu anda Bitcoin Spot ETF başvuruları değil elbette. Bitcoin'in tercih edilme sebebi şu ana kadar sadece ETF başvuruları olmadı. Şu ana kadar yaşanan rallilerde ETF onayının çok büyük bir etkisi olmadı. Sadece geçtiğimiz haftalarda Bitcoin'in yükselişine evet katkı sağladı diyebiliriz. İnsanların bu şekilde beklentisi en azından normalin üzerine çıkmasına katkıda bulundu diyebiliriz. Bitcoin'e olan ilginin bu sayede hani biraz daha evet geçtiğimiz günlerde yükseliş yaşandı ama önceki rallilerde hiç alakası olmayan bir konuydu. Yani Bitcoin ETF'lerinin reddedilmesi bile söz konusuydu. Reddedilmişti ve buna rağmen bir şekilde Bitcoin'de rallileri gördük. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, burada bir onay çıkabilir. Onay çıkarsa güzel yükselişler görebiliriz ama tam tersi duruma da hazırlıklı olmakta fayda var. Bu tabii ki ETF onayı gelmesiyle birlikte ilerleyen süreç için farklı coinlerin de yine ETF'si istenebilir. Bunlar Ethereum, belki XRP de bunların arasına girebilir. Çünkü gerek teknolojisi gerek insanlara pek çok konuda fayda sunabilme ihtimali bu açıdan XRP'yi pek çok yönde kullanışlı hale getiriyor ve bu da gerçekten bir borsa fonu haline gelmesi açısından mümkün olabilir. Bunu da yine bekleyeceğiz. Tabii ilk önemli konu burada Bitcoin ETF'lerinin onaylanması. Sonrasındaki sürece hep birlikte tanık olacağız. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Umarız yakın zamanda bu ETF artık onaylanır ve piyasa beklenen rahatlığa kavuşur. Dediğim gibi şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.